Şimdi sizlerle birim küplerle şekiller yapıp sağından solundan görüntüsünü görmeye başlayacağız. Şimdi Beha sizlere bir tane şekil üretecek. Şimdi ürettiğimiz şekil bu. Dikkat edersek şimdi bu şeklin sağından solundan baktığımızda nasıl bir görüntüyle karşı karşıya geldiğimizi size göstereceğiz. Yavaş yavaş dönüyoruz etrafında. Dönüyoruz. Gördüğünüz gibi şeklimiz böyle bir şey. Toplam kaç tane küp olduğunu şu şekilde baktığımızda sayabiliriz. Şöyle tutalım ve kaç tane küp olduğunu şimdi sizlerle sayalım. Bizim saydığımıza göre şu anda görüntü itibariyle baktığımızda tam burada 20 tane birim küp var. Şimdi bir sonraki şeklimizi inceleyeceğiz. Bunu bozuyoruz. Yeni bir şekil yapacağız şimdi. Şimdi yeni bir şekilde karşı karşıyayız. Dikkat edecek olursak bakın böyle görünen bir birim küpün, birim küplerden oluşmuş bir şeklin üzerinde kaç tane olduğunu görebiliriz. Sağından, solundan incelenmesini tavsiye ederiz. Yani 3 boyutlu düşünme yeteneğinizi geliştirmek adına böyle bir video çekme ihtiyacı duyduk. O birim küplerin kaç tane olduğunu falan bazen sorabiliyor. Biz şuradan saydığımızda kaç tane olduğunu görebiliriz. Şimdi sizlerin de saymasını isteriz. Biraz bekletiyoruz, biz de sayacağız. Biz saydık, 23 bulduk. Siz de durdurup sayabilirsiniz. 23 tane olduğunu net bir şekilde görebiliriz. Şuradan şöyle yapalım. Şekli her yönüyle görmenizi istiyorum. Çünkü böyle şekilleri çok sıklıkla soruyorlar. Bir de böyle bakalım şeklimize. Şu şekilde. Şimdi yeni bir şekil daha yapacağız. Bunu incelemenizi isteyeceğiz sizden. Ve birlikte inceleyeceğiz. Evet, yeni bir şekilde yine hatta bir şekilde daha karşı karşıyayız. Yan tarafta da BH bir küp daha yapıyor. Yeni büyük bir küp oluşturacağını söyledi. Onu birazdan izleyeceğiz. Şimdi bakın mesela buradaki şeklin de böyle görsel boyutunu incelemenizi isterim. Şu şekilde şeklin arkasına bakalım. Bu şekilde mesela şöyle bir şeklimiz var. Hani görseli tanımak adına dikkat edecek olursak kaç tane küpten oluştuğunu görebiliyoruz. Bakın 4 tane burada var. 3 de burada, 7. Şurayı sayacak olursak ki bazen kaç tane küp vardır sorusuna cevap arıyoruz. 2 tane önde var. Arkasında 4 tane var. Onun arkasında bir 4 tane daha var. Onun üstünde bir 4 tane. Onun üstünde bir tane 4 tane. Onun üstünde bir tane 4 tane. Ve bir de şurada dikkat edersek şu şekilde 2 tane var. Bunların hepsinin toplamı kadar olacaktır. Şimdi BH'nın oluşturduğu küpe de bir bakalım. Şu şekilde o kapalı bölgelerini şöyle düzeltecek olursak tam kapalı bir şekilde meydana gelsin. Şunu artık bozabiliriz. Şuradan takviye yapalım. Şunu da buraya şöyle kapatalım. Şimdi burada da dikkat edersek Bir küp oluştu.
Bu şey kötü.
Biz küplerden yeni bir küp oluşturduk. Dikkatli bakacak olursanız şöyle. Küplerden yeni bir küp oluşturduk. Tabanda 9 tane var. 3'e 3 büyük küplerden oluşuyor. Onun üstünde 3 tane daha var. Onun üstünde bir 3 tane daha var. Toplamda 9 tane küpten mi oluştu?
3, 6, 9, 9.
9, 9, 9. O zaman 3, 9, 27 toplamda 9, 9, 3 tane 9, 3 katlı 9 var.
Hayır, 3, 6, yok 9, 9, evet. 27.
27 tane küpten oluşturduğumuz yeni büyük bir küpü görmektesiniz. Çünkü bu büyüdüğünüzde ileride lazım olacak. Bazen böyle sorular oluyor. Bir tahtayı bu şekilde boyuyorlar mesela. Tüm yüzünü boyadıktan sonra diyorlar ki bu şekilde 27 eş küpe ayrıldıktan sonra bir yüzü boyalı kaç küp vardır deniyor. Mesela böyle bir soruyla karşılaştığımızda bir yüzü boyalı, örneğin şu yüzünün tamamının boyalı olduğunu düşünecek olursak bir yüzü boyalı sadece bakın şu mavi küp olacaktır. O da sadece şu yüz boyalı olacaktır. Diğerleri boyalı olmayacaktır. Anlatabildim mi sana da Veha?
Hı hı.
Ya sadece burası olur. Mesela bak bunun iki yüzü boyalı olur. Neresi? Bir burası, bir burası boyalı olur. Mesela 3 yüzü, 2 yüzü boyalılar şunlar. 3 yüzü boyalı olacak deseydi o zaman bakın şu olacaktı. Şu köşedekini çekecektik. Niye? Çünkü şöyle düşünün. Bir bu yüzü boyalı, bir bu yüzü boyalı, bir de bu yüzü boyalı olacaktır. O zaman hiçbir yüzü boyalı olmayan kaç tane küp vardır deseydik, o zaman hiçbir yüzü boyalı olmayan çıkartacak olursak tam şu, dikkat edersek göbekteki, yani sadece şunun hiçbir yüzü boyalı olmayacaktı. Diğerlerinin birer tane yüzü boyalı olacaktı. Bir yüzü boyalı olanlar ortadakiler oluyordu. Yani tekrardan gösterecek olursak şu şekilde gösterecek olursak hemen onu gösterelim. Bu şekilde tamamladığımızda bir yüzü boyalı olanlar şu ortadakiler, tam göbekteki olacak şu. İki yüzü boyalı olanlar şu ortadaki ve uçtaki kısımlar olacaktır. Üç yüzü boyalı olanlar da şu direkt köşedekiler olacaktı. Bu da bir aslında soru tipidir. Lütfen dikkatli olalım. Gözümüzün önünde hayal edebilmemiz için yaptığımız bir çalışma oldu bu. Herkese iyi çalışmalar, başarılar dileriz. Görüşmek üzere diyoruz.